Evet, herkes hoş geldi arkadaşlar. Bugün çekilişimizin son günü. Şu an çekilişleri çekiyorum. Saat 5 çeyrek geçiyor. Biliyorsunuz saat 5'e kadar oluyor bizde. 5'ten sonrası katılan arkadaşlara geçmiş olsun. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu arkadaşlar bizim dediklerimizi harfiyen uygulamış ve katılmışlar. Yani biz size şöyle dedik arkadaşlar. DC'ye geliyorsunuz bizim Discord'umuza. Ondan sonra çekiliş kısmına aynen şu arkadaşlarımızı yazdığı gibi yazıyorsunuz. Fakat buradan yazıp çıkmıyorsunuz DC'den. Çünkü DC'den çıktığınız zaman otomatikman buradaki katılım hakkını kaybetmiş oluyorsunuz. Tarafımca da hatta şuradan ben size şöyle hatta belirtmiş oluyorum. Kendini akıllı sanan bazı arkadaşlarımız hemen katılıp aklı sıra parayı alıp kaçacak. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Giden arkadaşlara geçmiş olsun. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi hile burada yok. Bütün yazan arkadaşları buraya ekledim ben. <clears throat> Düzgün bir şekilde. Bir tane de yedek ekledim. Şurada. Yedeğe de traktör vereceğiz. Bu asıl kazanacak kişiye de 50.000 doları vereceğiz. Evet, şimdi gözünüzün önünde arkadaşlar. Gözünüzün önünde arkadaşlar kazananları belirliyorum. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Haydi bakalım. Belirliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Belirlendi. Birinci kazananımız Seans Switch. Bu 50.000 doları kazandı. İkinci kazananımız ise Mortis Jungle. Bu da traktörü kazanan arkadaşımız. Şimdiden birazdan oyun içi onlara teslimlerini vereceğim arkadaşlar. Herkes kendine iyi baksın. Çekilişler devam edecek. Evet arkadaşlar, çekilişimiz için geldik, oyuna girdik. Şimdi ATM'den parayı gönderebiliyor muyduk ya? ATM'den gönderiyorduk herhalde. Evet gönderiyorduk arkadaşlar. Bir an kafam durdu. Şimdi ATM'den Seans Switch arkadaşımıza buradan 50.000 dolarını gönderiyorum. Öbür arkadaşı da oyun içi yanıma çağıracağım. Eğer oyundaysa. Oyunda değilse de bir şekilde ulaşacağız. Eğer kendisine ulaşamazsak da ikinci bir yedek çekerek traktörü başka birine göndereceğiz. Evet arkadaşlar. Şimdi şuradan 50.000 dolarımızı veriyoruz arkadaşlar. Parayı transfer et. Hesap no. Seans Switch neredeydi? Hemen Discord'umuzdan bakıyoruz. 19 001 Abi transfer. 50.000 dolar. Şöyle arkadaşlar. Tekrardan kontrol edelim. Yanlış olmasın. 19 001. Evet 19 0. Seans Switch 50.000 dolar. Evet kardeşim, hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde harca. Kazanamadım diye üzülmeyin arkadaşlar. Sürekli çekilişlerimiz devam edecek. Öteki arkadaşımız da hemen bakıyorum. Mortis Jungle'dı. Şuraya bir Mortis yazalım arkadaşlar. Mortis Bu oyunda değil herhalde. Jungle'ı yazalım. Yok. Mortis Jungle yok arkadaşlar. O arkadaşımız da oyunda olursa ona da veriyor olacağım traktörünü. Evet arkadaşlar, şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olarak çekilişlerimizi takip edebilirsiniz. Her hafta böyle düzenlemeye çalışacağız. Bir şekilde size hediyeler dağıtıyor olacağız arkadaşlar. Şimdiden herkes kendine iyi baksın. Hoşçakalın.